Süre bitti ya. Kaç, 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 ne kadar kaç saniye konuştuk? on saniye falan.
Hocam otuz saniyeyi falan en fazla ayırabiliyorlar. Yani canlı yayın iki buçuk dakika zaten, iki buçuk dakika arası.
Ee,
Konuk en fazla otuz. Eğer görsel dediğim sürece katkı sağlamadılar.
evet, evet, evet,
Gerekirse ürünü aktarabilirim.
evet.
Önemli olan bu, bunu, bunu kullanan
Şey, evet, evet. Ya söyleyeceğimiz şeyleri okuduk aslında. Ya, ya ya da
Ayırmadım. En son burada toplayacağım.
Hı hı. Oluşmaya başlamış zaten.
Evet. Zaten
Toplamda örnekler Gem, Gemlik'ten vardı.
Kurşunlu'dan aldı. Hocam Gemlik'ten, Gemlik'ten olanlar çok az.
Kurşunlu.
Yani onu hiç yapmadık bile.
Hmm.
Böyle küçük bir kabın içerisinde almış.
Ha, anladım, anladım.
Ee, bunların hepsi kurşunlu.
Tamam.
Burada benim olsam
Onlarla konuştum da kullanabilirsiniz dediler.
Tamam.
Ben oradan da şey yapabiliriz.
Tamam. İzin almamıza gerek var mı?
Kullanabiliriz. Bir şey demedi hocam ama tekrar söylerim.
Tamam.
Hani izin gerekirse.
Tamam. Tamam.
Dört tane alıyormuş gerçi. Dört şişe alıyormuş. Hani bir kere
Müsilaj çeşitli mikroorganizmalar tarafından oluşturulabilen bir yapı denizel ortamda. Özellikle denizdeki mikroalgler veya fitoplankton dediğimiz canlılar ortam koşulları uygun olduğunda aşırı derecede çoğalabiliyorlar ve bazıları bu müsilaj maddesini salgılayabiliyor. Marmara özelinde düşünürsek Marmara Denizi'ndeki kirlilik baskısı artı sıcaklık artışları iklim değişikliğinden dolayı bu canlıların üremesini tetikleyebiliyor. Canlılar aşırı derecede üreyince müsilaj salgı, salgılaması da yoğun olabiliyor ve deniz salyası dediğimiz olay meydana geliyor. Biz uzun yıllardır bu tür canlıların, mikroalglerin E, oluşturdukları müsilaj yapıları üzerine çalışıyoruz. Ve biliyoruz ki e, bunları biyoteknolojinin çeşitli alanlarına e, kaydırabiliriz. E, örneğin e, tarımda verimi artırmak için kullanılabiliyorlar. E, toprağın özelliklerini iyileştiriyorlar veya kurutulduktan sonra çevre temizlemede kullanılabiliyorlar. Suya kattığınız zaman ağır metal tutma kapasiteleri var. E, bunun da ötesinde e, bazı müsilaj yapıları e, ilaç ham maddesi olarak kullanılabiliyor. Antiviral, antibakteriyel özellikleri var. E, Marmara'daki bu olay gündeme geldikten sonra ve özellikle Güney Marmara'ya ulaştıktan sonra e, biz topladığımız örnekleri e, çeşitli e, işlemlerden geçirdik. Örneğin bunların e, mikrobiyolojik, kimyasal ve toksikolojik analizlerini yapıyoruz. E, ve e, bu müsilaj maddesini diğer maddelerden e, arındırıp e, saflaştırdık. E, ilerleyen aşamalarda bunların e, biyopestisit olarak kullanılabilme özelliklerini inceleyeceğiz. Yeni başlayan bir e, uluslararası projemiz var. E, o proje kapsamında değerlendireceğiz. Burada e, tarımdaki zararlara karşı kullanılan kimyasalların yerine doğal, e, doğada bozulabilen, e, insanlara ve çevreye zarar vermeyen yeni maddelerin geliştirilmesi hedefleniyor. Müsilajı da bu kapsamda değerlendireceğiz. Ayrıca e, toprağa katarak e, tarım e, veriminin artırılmasına yönelik çalışmalar gerçekleştireceğiz. E, bunların doğadan toplanması ve yararlı bir ürüne dönüştürülmesi. E, bunları toplamak için evet özel hasat makineleri gerekiyor. E, birim olarak biz e, ve çeşitli e, mühendislik birimleriyle bölümlerimizle irtibat halinde e, bunların hasadını e, gerçekleştirebileceğimiz sistemler tasarlamaya çalışıyoruz. Hem mikroalglerin hasadı hem de e, müsilajın hasadını e, gerçekleştirebileceğimiz yapılar üzerinde çalışılıyor. E, Bunlar toplanıp e, hem çevreye verecekleri zararın önüne geçilmesi hem de bunların bir ürüne dönüştürülmesi hedefleniyor.